Derin kazı nedir? Çocukluk hikayemiz bugünümüzü yazar. Nedeni basittir. Zihin öğrendiği geçmiş deneyimlerin programlarını kaydetmiştir ve öğrendiklerini her an otomatik olarak geleceğe aktarır. Ta ki biz onu görüp, fark edip değiştirene kadar. Bizim derin kazıdaki amacımız yarayı kaşımak değildir. Oradaki yarayı kişi zaten bilir. Ona hizmet etmeyen, olumsuz olan duygudan kişiyi özgürleştirip artık bugününe etki eden durumlardan zihni düşüncesel ve duygusal olarak nötrlemeyi hedefleyen thetahealing sisteminin içindeki soru cevapla ilerlediğimiz modülün uygulanış halidir. Kök inanç dediğimiz düşünce kalıplarını teta beyin frekansında, yani kayıt aldığımız seviyede dönüştürülmesiyle yeni düşünce kalıplarına sahip olmak bu sistem aracılığıyla kolaylıkla anda gerçekleşebilmesini sağlar. Bu yolla tekrar etmesi istenmeyen deneyimler bilinçli seçimlerle ve farkındalıkla yerini yeni deneyimlere bırakarak alan açmış olur. Kısaca geçmişteki yaralar iyileşince bugünümüz de iyileşir ve değişir.